Evet Birol Başkanım, sizden bir açıklama alalım.
Tabii e, büyük bir yağış, e, yukarılardaki e, çayla birlikte gelen e, sular e, şu anda e, maalesef bizim e, köprünün altındaki o giderleri tıkadığı için sazlar. Şimdi arkadaşlar e, onu açıyor ama yukarıda büyük bir su var. E, yani yağan yağmur çok şiddetli ve çok e, metrekareye çok yağış düştü. elli metrekare, e, metrekare elli metreküp su düştü. Ve toplanan e, çayla birlikte gelen sular arkadaşlar açıyorlar. Bir yarım saat sonra e, normale dönecek.
Teknelerde de bir hasar söz konusu.
Şu anda e, çok fazla yok. E, bir iki tane e, batan tekne var. Zaten e, şöyle söyleyebilirim. Dere ıslah çalışmasında e, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi yıllarında e, üç yıldır e, maalesef Kepez Deresi ile ilgili herhangi bir e, ödenek olmadığından dolayı e, bir çalışma olmadı. E, ben yaklaşık bir ay kadar önce e, Devlet Su İşleri e, Bölge Müdürü'nü ziyaret ettim Bursa'da e, ve o da e, görevine yeni başlamıştı. Ona hem hayırlı olsun dedim hem buradaki bu e, adaletsizliği tarif ettim. O da e, dedi ki iki bin yirmi bir yılında mutlaka ödenek e, ayrılacak e, ve bir kısım ödeneği e, ifade ettiği gibi ayırmışlar. E, ve bu, bu hafta yapmış olduğum müteahhitle görüşmede on gün içinde işe başlayacağını ifade etti. on gün içinde zaten e, ıslah çalışmasına başlayacaklar. E, Ümit ederim ki e, iki bin yirmi bir yıl içinde e, bir buçuk milyon T L'lik bir ilk ödenek çıkmış ama bunun e, bu çalışmanın tamamlanması için yaklaşık on bir milyon liralık bir ödeneğe ihtiyacı var. E, bu ödeneği de e, ümit ederim ki iki bin yirmi bir yılı içinde e, bakanlık ve e, bölge e, tahsis eder ve e, inşallah e, bu gibi e, durumların e, bir daha yaşamayız. Onu söyleyebilirim. E, tabii ki e, balıkçı arkadaşlarımız her yağmurda bu sorunu yaşıyorlar. Yapacağı, e, devlet su işlerinin yapacağı bu yatırım ile e, bundan sonra bu tür e, balıkçı kardeşlerimizin mağduriyeti de e, önlenmiş olur. Teşekkür ederim.
Teşekkürler, geçmiş olsun.